Kalındır. Üstad. Belki şöyle bir
Uzun yıllar boyunca yakıt olarak kullanıldı. Şimdi ise fiyatı altınla yarışıyor. Kehribar taşı Bayburtlu ustaların ellerinde işlenerek takı ve süs eşyasına dönüşüyor.
Yıllarca yakıt olarak kullanılmış. Biz bu ürünü kursiyerlerle birlikte çalışarak takı ve aksesuar haline getiriyoruz. Ve hem Bayburt yöresine katkıda bulunmak hem de ülke ekonomisine katkıda bulunmak için çalışıyoruz.
Değerli taşlar arasında olan kehribar, Bayburt'un Aydıncık köyünden çıkarılıyor. Fosilleşmiş ağaç reçinesi olan kehribar, uzun yıllar köy halkı tarafından çıra olarak yakılmış, yakıt olarak kullanılmıştı. Bugünlerde ise usta ellerde şekilleniyor. Bayburt İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde Kehribar İşleme Atölyesi kuruldu. Atölye, Türkiye'de tek olma özelliği taşıyan kehribar taşının hediyelik eşya olarak değerlendirilmesi amacıyla kuruldu. İkincil hedefse nitelikli insan gücünün yetiştirilmesi.
Şu anda yaptığım yüzüğün kasasını yüzüğe açıyoruz eğeleyerek. Bunun üzerine de Bayburt kehribarını işleyip bırakacağız.
Bunlar belirlendi. Kursiyerler şeyini alıyor.
Atölyede kursiyerlere uygulamalı eğitimler veriliyor. Eğitimlerin bir amacı da kehribar taşının bir sektör olarak Bayburt'ta yer bulması ve yaygınlaştırılması.
Halk Eğitim bünyesinde açmış olduğu kurslarda Bayburt kehribarının değişik kolye, bileklik, tesbih üzerine çalışmalarımız oluyor. Ama buradaki bizim amacımız Bayburt kehribarını Türkiye ve dünyaya duyurmak.
Manevi ve tıbbi alanlarda da kullanılan kehribar taşının bir yeraltı zenginliği olarak Bayburt ekonomisine de katkı sağlaması hedefleniyor.